Şirin, bir yere gidip konuşalım mı?
Ya Kürşat görmüyor musun? İşim var. Bunu götürmem lazım.
5 dakika geç gitsen ne olur? Yani dertleşmek istiyorum. Anlatacak kimsem yok.
Bak şimdi sen derdini aklında tut. Sonra konuşuruz tamam mı? Evde çok önemli misafirimiz var. Bunu acil götürmem lazım.
Kimmiş bu çok önemli misafir?
Yusuf var ya, işte onun anası. Vallahi neden gelmiş o kadar çok merak ediyorum ki.
Sen niye bu kadar merak ediyorsun herifle anasını? Niye bu kadar önemsiyorsun? Hem ne işleri varmış?
Ya bilmiyorum ki işte ne işleri var. Ne oldu? Kıskandın mı? Ya Kürşat'cığım, sen bunu benim için götürsene. Tamam. Çok sağ ol canım benim. Ben de hemen eve gideyim de öğreneyim neden gelmiş kadın. Tamam mı aşkım? Hadi görüşürüz.
Şirin.
Acil olarak nakit akışına ihtiyacımız var. Yatırımlarımızın tamamı elinizdeki raporlarda görmüş olduğunuz üzere büyük bir risk altındadır. Değerli kağıt beklentilerimiz yılın ilk çeyreğinde hedefine ulaşamamış. Ayrıca Orta Doğu ülkelerine yaptığımız ihracatlarda da bölgedeki sıcak tansiyon ve güvenlik nedeniyle maalesef yarı yarıya düştü.
Peki sonuç?
Sonuç olarak kredi geri ödemeleri, sözleşmeler, maliyet derken şirketimizin acil olarak sıcak paraya ihtiyacı var Berat Bey.
Burada yazılı olan meblağ hiçbirimizin ödeyemeyeceği kadar yüksek, farkındayız değil mi?
Babamın menkul kıymetlerinin bu rakamı karşılayabileceğini düşünüyorum. Ne de olsa yönetim kurulundaki hissedarların tamamı Abbas Altındağ'ın varisleri.
En değerli hissedarımız Hayat Bakırcı'yı da unutmayalım Berat Bey.
Hadi be. Evet. <laughs> Buldum be. Sonunda buldum be.
Neymiş o?
Bak, bu hayatın üzerine yüklü bir miras var. Ama kimse bunu yönetmiyor.
Yani?
Yanisi bu kıza bir kayyım atanması gerekiyor. Yani onun adına işleri yönetecek bir vasi.
Denizciğim, Zeliha'nın Hayat'ın parasını yönetmek isteyeceğini nereden çıkardın?
Eğer Hayat isterse Zeliha ona hayır diyemez.
Peki. Ama senin çıkarın ne olacak bu işten?
Zeliha'nın avukatı olarak onun yanında olacağım. Ya. Tamam, tamam işte.
Artık Berat abiyi sevmiyor musun abla?
Sevmez olur muyum hayat? Keşke elimde olsa. Keşke çıkarıp atabilsem onu kalbimden. Ama ne yaparsam yapayım olmuyor. İçimden çıkarıp atamıyorum onu.
Belki yine barışırsınız. Hem o da seni çok seviyor. Ben biliyorum.
Bizim bir araya gelmemiz artık imkansız hayat. Bazı şeyler parçalandıktan sonra sevgi bile birleştiremiyor onları.
Öyle deme abla.
Hem Berat çok değişti. Senin benim tanıdığımız Berat değil artık. Bambaşka biri oldu.
Öyle deme abla. Bir şey oluyor. İnsan bir anda çok değişiyor abla. Beni bebeğim değiştirdi. Onun kalp atışlarını hissettiğim günden beri artık hayata başka türlü bakıyorum.
Bu o kadar belli oluyor ki. Yurttan döndüğünden beri bambaşka biri gibisin.
O kadar çok şey oldu ki abla. Bazen kendimi çok güçsüz, çok çaresiz hissediyorum. Hayat çok acımasız abla. Bizim bütün ailemiz hayatın zalimliği karşısında çok güçsüz abla.
Ailemiz güçsüz belki. Ama sen değilsin. Senin hem kendin hem de bebeğin için yeni bir hayat kurabilecek kadar büyük bir mirasın var. O yüzden üzme kendini. İstediğin zaman her şeyi ardında bırakıp kendin ve bebeğin için düzgün ve rahat bir hayat kurabilirsin hayat.
Bu gücü kendimde bir bulabilsem abla.
O güç hiç ummadığın bir anda öyle bir çıkar ki hayat. Sen bile şaşırırsın. Canım benim.